Merhaba, ben Tayyar Işıksaçan, İşkolik'tesiniz. Bugün Canan Alkın'ı ağırlıyorum efendim. Robot İstihdam Ajansı. Türkiye'de ilk ve tek. Doğru mu?
Doğru, evet.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir şeydir bu? Ben de daha girmeden önce baktım. Robot deyince böyle bir anda <laughs> takıldım dedim. Robot İstihdam Ajansı. Sanıyorum herhalde
Robotları işe alıp robotları işe yerleştiriyoruz.
bu robotlar hayatımızın her yerine girdi Canan Hanım. Ne yapacağız böyle?
Evet, gelecek.
<laughs> Önce sizi bir tanıyalım. Sonrasında da gerçekten çok enteresan geldi. Bana da bir sürü sorun var size.
Tamam, tabii ki. Canan Alkın ben, Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Sonrasında Halkla İlişkiler ve Sosyal Hizmet uzmanlığını bitirdim. Şimdi de bilgisayar programcılığı birinci sınıf öğrencisiyim. Yeniden öğrenme devam ediyor.
Ne güzel.
Uzun yıllar farklı sektörlerde satış, pazarlama ve dijital marketing üzerine çalıştım. Sonrasında sektörde bir açığı fark ederek kendi şirketimi kurdum. Yaklaşık 1,5 seneden beri de devam ediyorum.
Peki Robot İstihdam Ajansı ne yapıyor?
Robot İstihdam Ajansı, robotları işe alıp robotları işe yerleştiriyoruz. Robot teknoloji şirketlerini en uygun iş rolüyle teknoloji tedarikçileriyle ihtiyaç sahipleri arasında aracılık ediyoruz. Doğru robot yatırımının planlanması, maliyet ve zaman tasarrufunun sağlanması, robot yatırımı yapmak isteyen kişilerle doğru teknolojilerin seçilmesine yönelik danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu noktada da dünyadaki ilk iş modeliyiz. Çünkü bünyemizde dijital çalışan dediğimiz yapay zeka destekli robotlar, otonom mobil robotlar ve kolaboratif robotlar, endüstride kullanılan kolaboratif robotlar var. 3 farklı robot teknolojisiyle de dünyadaki ilk robot istihdam <laughs> ajansı.
Peki bunun açığını nasıl fark ettiniz? Yani ya bu alanda hiçbir şey yok. Biz ilk olalım. İlkler genelde riskli işlerdir ya bir de.
Evet, anlatmakta çok zorlandık. Şöyle, ben teknoloji şirketinde genel müdür yardımcılığı yapıyordum. Ve dijital çalışanlar dediğimiz işte RPA, yapay zeka, makine öğrenimi, OCR teknolojilerini içeren beyaz yakanın aslında korktuğu otomasyon süreçlerini baştan sona gerçekleştiren, iş süreçlerinde insanların aslında yapmaktan sıkıldıkları, tekrarlayan işleri üzerinden alan yazılımlardı bunlar, robot yazılımlardı ve her sektör ve her departmanda çalışabiliyorlar. Ben dedim ki madem her departman ve sektörde çalışabiliyorlar 7/24, sıfır hatayla, o zaman bunları tıpkı bir insan gibi konumlandırıp farklı şirketlerde, farklı pozisyonlarda yerleştirebilirim. Fikir buradan doğdu ve robot headhunter, aslında robot yetenek avcısı olarak şirketi kurma kararı aldım. Bu noktada da ciddi bir farkındalık yarattı. Rakibin olmaması dediğiniz gibi aslında bir noktada model alamayacağım için biraz kötü. Kendimizi anlatmakta çok zorlandık.
Hı hı.
Ama şimdi yeni yeni artık hem yapay zekanın gelişmesi hem robot teknolojilerinin ve otomasyonun yaygınlaşmasıyla birlikte biraz daha anlaşılır hale geldik.
Robot Teknolojisi ya da işte robotik hayat insan gücünün kaybolması demek mi? Yani orada bir şey var ya, hayatımızı bunlar mı yönetecekler, biz bunlara mı teslim olacağız durumu var ya.
Evet.
Aslında tabii işin aslı o değil. İnsan hayatındaki ağırlığı, yükü üzerinden alıyor ama korkulacak bir yönü var mı mesela? Yani bir süre sonra insanlar bundan dolayı işsiz kalabilirler mi? Ya da işte her yere müdahale ederlerse insan ne yapacak o zaman?
Robotlar birtakım işleri elimizden alacak maalesef. İnsana değer olmayan, insanın yetkinliklerinin aslında çok daha fazlasını yapabilecekleri işleri elinden alacak. Mesela bir yerden bir yere taşıma, riskli işleri üstlenme, işte bankacılık, finans, yapay zekâ destekli birtakım robotlar insanların yerlerini alacaklar. Ama bu tamamen işlerin elinden alınacağı anlamına gelmiyor. Çünkü daha çok aslında yerine geçmek yerine yanına işbirlikçi olan teknolojiler bunlar. Evet, daha kolaylaştırıcı.
Kolaylaştırıcı yani.
İnsanların bir yerden bir yere bir şey taşıması ya da bir iş sürecini baştan sona gerçekleştirmesi, her ne kadar beyaz yaka bir şekilde biliyorsunuz şu an zamandan dolayı şikâyet ediyor. Oraya yetişemiyoruz, buraya yetişemiyoruz, işte, robot gibi çalışıyoruz. Biz de diyoruz ki bu teknolojileri eğer işinize entegre ederseniz en azından size, kendinize, ailenize, sevdiklerinize ya da daha kreatif işleri yapmak için zaman kalacaktır. Dolayısıyla bu teknolojileri benimserseniz çok daha katma değerli işlere odaklanıyor olacaksınız. Gerçekten fabrika ziyaretleri yapıyoruz biz mesela haftada minimum 2 olmak üzere. Orada gördüğümüzde üzülüyoruz. Yani artık insanlarda mesela skolyozlar oluyor ağır yüklerden, taşımadan dolayı. Bu tip işleri artık robotlara devrederek insanları daha insani değerlere odaklı işlerde kullanıyor olursak hem verimlilik hem insanın sağlığına değer hem de daha üretici ve faydalı teknolojiler haline gelecektir. Faydalarına odaklanmak gerekiyor.
Canımcığım, maliyetler açısından işveren daha mı karlı duruma geçecek?
Bir noktada öyle olacak, evet. Yani, çünkü bu dijital çalışanlar dediğimiz asgari
Onu da açar mısınız? Nedir dijital çalışan?
Dijital çalışan beyaz yakanın aslında korktuğu otomasyon teknolojileri. İş sürecini başından sonuna kadar sıfır hatayla gerçekleştiriyor. 7/24 çalışıyor. Muhasebede, finansta, insan kaynaklarında ya da üretimde konumlandırabiliyorsunuz. Nasıl ki bir insan çalışanı işe aldığınızda bir iş rolü vardır. Robotu aynı şekilde o iş rolünü tanımlayarak 48 saat içinde işe hazır hale getiriyoruz. Kendisine ait bir laptopu var. Sürücüsüz otomobil gibi düşünebilirsiniz. Kendisine verilen işi ID'si, şifreleri de dahil olmak üzere şirketin hiçbir altyapısını değiştirmeden, yani eski ya da yeni yatırımlarınızı değiştirmeden Bir sanal çalışan edinmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla periyodik raporlamalarınızı yapabilir, kendisine verilen süreçleri yapabilir. İstanbul'da saat 17, Japonya'da 6 iken globalde eğer hizmet veren bir e-ticaret yapıyorsanız orada müşterilerinizi yanıtlayabilir. Ya da sizin yapay zeka destekli öğrenmek istediğiniz, neyi ve nasıl öğrenmek istediğiniz yanıtlarınız varsa şirketinizin yatırım kararları ile ilgili, o zaman bu kararlarla ilgili size pazar araştırması ve analizi sağlayabilir ve öngörü oluşturabilir. Bu yüzden de dijital çalışanların görevleri aslında saymakla bitmez.
Peki
Şirkete ihtiyaç olan bütün rollerde bunu konumlandırabiliyoruz.
kullanılabilir.
Evet.
Pahalı bir yatırım mı?
Kesinlikle pahalı bir yatırım değil.
Değil.
Değil, evet. Normalde baktığınızda aslında işveren açısından işten çıkarma güçlüğü, kaza riski, yol yemek, SGK vesaire gibi bir takım aslında yan haklar değerlendirildiğinde robotu istediğiniz zaman devre dışı bırakabilirsiniz. Bir, iki, kullandıkça ödüyorsunuz. Yani ne kadar iş yapıyorsa robot o kullanım bedelini ödüyorsunuz. Dolayısıyla avantajlı hale geliyor. Ama bu demek değildir ki insanları çıkartalım ve robotları işe alalım. Burada bakılması gereken şey süreçlerin hangilerinin otomatikleştirilebilip hangilerinin otomatikleştirilemeyeceği. Çünkü bazı rollerde de insan kullanmak zorundasınız, bazılarında makine kullanmak zorundasınız, bazılarında da insan ve makineyi birlikte kullanmak durumundasınız. Biz de bütün bunlarla ilgili bu yatırımları yapacak kişilere tarafsız bir şekilde bütün robot teknoloji ve tedarikçileriyle çalıştığımız için onlara danışmanlık hizmeti veriyoruz. Diyoruz ki burada komple insan çalışabilir, burada insan ve makine çalışabilir. Buradan insanı başka bir role yatay geçişli alarak sadece makineye bu görevi devredebiliriz diyoruz ve bu şekilde bir farkındalık sağlıyoruz.
Peki ihtiyaçları karşılama noktasında siz hazır mısınız? Aşırı bir talep karşılığında ya da ne bileyim yüksek rakamlı bir talep geldiğinde ajans olarak siz hazır mısınız buna?
<laughs> Evet. Evet, tabii ki. Evet, tabii ki. Yani hem bizim dünyada yerli ve yabancı şu an 39 tane partnerimiz var. Bunlar bazıları distribütörlük, bazıları temsilcilik, bazıları da partnerlik, satış partnerliği alanında yürüyor. Ve yurt dışında aslında globalde bakıldığında herkesle de bu tür bir işbirliği içerisinde olmak istemiyorlar. Yani işi iyi bilen ve kendilerini doğru promote eden ve anlatan kurumlarla bir arada olmak istiyorlar. Dolayısıyla bizim hem bu noktada ilk olmamız, hem sektör deneyimimiz, hem de aslında yaptığımız işler ve referanslardan dolayı bu tür ihtiyaçlara çok rahatlıkla cevap verebiliyoruz. Türkiye'de startuplar ve bu tür şirketlerde, AI şirketleri de son derece, teknoloji şirketleri de son derece başarılı. Dolayısıyla o noktada hiçbir sıkıntımız yok. Buradaki önemli olan şey işverenin bu tür bir şeye karar veriyor olması ve hazırlıklı olması. Çünkü yapay zeka teknolojileri Eninde ya da eninde sonunda kullanılacak teknolojiler, bunları görmemezlikten gelemeyiz. Bir an önce eğer işimize bu teknolojiyi entegre edersek, çalışanları da bu süreçte yeni yetkinliklerle donatırsak hem insanların işsiz kalmasını engellemiş oluruz hem de rekabet avantajı sağlamış oluruz.
Ürkütücü değil mi bu kadar çok teknolojinin günlük hayatımıza dahil oluyor olması? Ya da bu kadar hızlı hazır mıydık mesela bu kadar böyle değişime? Ya da hani kendi açımızdan soruyorum bunu ama tabii dünya bambaşka bir yerde, yazılım sektörü başka bir şekilde yürüyor. Aslında elimizdeki en küçük alet edevattan başladı aslında ayak seslerinin gelişi. Şimdi artık günlük hayatımızın her zerresinde. Dibi nereye gidecek?
Yani biliyorsunuz en son bununla ilgili zaten toplantılar yapıldı, durdurma kararı alındı. Şu an regülasyonlar, uluslararası hukuk devreye girdi. Ben şu an nereye gideceğini birisinin bildiğini çok sanmıyorum. Ama o bilen <laughs> evet, evet, çünkü bu işin ucunun kaçtığını düşünüyorlar.
O mu ürkütüyor? O bilinmezlik ürkütüyor değil mi?
Birçok artık yapay zeka teknolojisi üreten firma artık makine öğrenimi teknolojisiyle de birlikte çok daha hızlı gelişmeye başladı ve o noktada çok kontrol altına alınabileceğini sanmıyorum. Ama burada tabii ki çok önemli bir şey var. Birincisi tabii ki güvenlik, kişisel veriler. Bunlarla ilgili eğer ortak bir karar alınabilirse şimdiden herkes için avantajlı bir hale gelmiş olacak. En azından zararsız bir hale gelmesiyle ilgili mutlaka çalışmaların yapılıyor olması ve bir an önce de uygulamaya geçmesi gerekiyor. Çünkü zaten her yer, her anımız bir data oluşturuyor ve bütün bu dataların toplanması ve teknoloji şirketlerinde olması ve yapay zeka ve makine öğrenimiyle birlikte de bu sürecin daha da büyüyerek artması biraz ürkütücü olabilir. Yani yarın öbür gün benim yerime konuşan, Canan gibi davranan bir avatar <laughs> ya da evet, avatar farklı seslendirmelerle benim adıma farklı beyanlar verebilir.
Robotik demek oturabilir. Yani korkmalı mıyız diye soracaktım ama bu son cevabınız temkinli olmakta fayda var. Korkulu rüya görmektense uykusuz kalalım durumu söz konusu.
Evet, yani dürüst konuşmak gerekiyorsa tabii ki yani şu an korkmamak zaten tuhaf olurdu bence.
Peki çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok değerli bilgiler sahibi olduk. Efendim, Robot İstihdam Ajansı Türkiye'de ilk ve tek sevgili Canan Alkın bizle beraberdi. Bir başka programda yine bir başka değerli konukla karşınızda olmak üzere. Allah'a ısmarladık.